Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size harika bir salata tarifim var. Çok değişik ve çok güzel bir tadı var. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. İlk olarak dört beş dört beş yaprak marulumuzu doğruyoruz ve geniş bir kaseye alıyoruz. Daha sonra bir adet salatalığımızı ortadan bölüyoruz ve doğruyoruz arkadaşlar. Evet, salatalıklarımızı da doğradık. Ve salatalıklarımızı da kasemize ekliyoruz. Daha sonra salam dilediğiniz kadar e, doğrayabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Ben salamı çok sevdiğim için biraz fazla koydum salamı salatanın içine. Evet, salamımızı da doğradıktan sonra kasemize alıyoruz. Ee, peynir de kullandım arkadaşlar. Normalde e, peynirli hiç e, görmemiştim. Ben peynirle denemek istedim bu salatayı. İnanın bana çok şahane oldu. Çok yakıştı peynir. Tadı da çok güzel oldu. Evet, son olarak küçük bir kase yoğurdumuzu da ilave ediyoruz. Yoğurdumuzu ilave ettik. Ha, son olarak mısırımız var. Evet, mısır son oluyor bu sefer. Mısırı da ilave ettikten sonra iyice karıştırıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz ve salatamız hazır arkadaşlar. Bundan sonraki favori salatam bu benim. Çok hoşuma gitti ve her gün yapıyorum neredeyse abartısız. Gerçekten çok güzel bir tadı var. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Kanal